Can't tell me. Eser, sen de videoda olmak ister misin?
No, no.
Hadi ol.
Yeah, hadi oğlum. Tongue does not actually touch your the throat, but
Yeah, yeah. Eser gel gel, film, film çekiyor şu an. Oh,
Hold on.
Hı?
do you mind? Saçım, uh, how does my hair look?
Çok güzel.
Mindy, is my hair fine?
Um, it looks fine, but okay.
Does my hair look fine?
Okay, it's good.
Merhaba, ben Misha, bu da Eser.
Merhabalar.
Eser benim e, okuldan arkadaşım. Biz bugün bir tane Türk restoranına geldik. Çünkü bir aydır et yemiyoruz ve birazcık döner yemek istedik.
Evet, çok özlemiştik.
Ee, sen ne düşündün Eser?
Ne düşündüm? Bir önceki videoda dediğim gibi. <laughs> O neyse tamam olsun.
<laughs> Bir önceki değil ve o videoyu bunun arkasına koyacağım.
Ee, memleketten çok uzağız ama yeterince et yedik ve et aslında güzeldi çok uzak olmamıza rağmen. Ben tatmin oldum açıkçası diyorum.
Ben de tatmin oldum. Güzeldi. Ya birazcık böyle döner çok az bir şey belki kuruydu ama onun dışında gerçekten çok güzeldi. Tokyo'da sanırım yediğim şimdiye kadar en güzel yemekti. Bir ay boyunca Türk yemeği özlemiyle yaşadım. Ee, sonra baklava yedik. Baklava da bence çok güzeldi. Yani benim beklentilerimi çok aştı. İyi ki gelmişiz. Burada böyle bir tane Türk restoranı var. Bir tane abiyle küçük röportaj yaptık. Dükkanın sahibi de Türktü. Zaten içeriye biz direktman merhaba diyerekten girdik. Eğer Japonya'ya gelip Türk yemeği özlerseniz belki buraya gelebilirsiniz. Yani ismini bilmiyorum dersem neydi ya?
Şekerli yoğurttan sıkılıp ayran isterseniz de buraya gelebilirsiniz.
Evet. İçeri girip devam edelim.
<laughs>
Abisi.
Of.
Ha, içeride.
Tatlı bebeğim.
Your chicken is here.
On.
Well, thank you.
Hı. Afiyet olsun.
Hmm.
You should definitely try to get to Turkey, uh, Turkey if you can.
Tavuk şiş. Hmm.
I think
Biz de ne aldık?
It's very interesting to go shopping, shopping there.
Döner.
Bunun abisi. Adam şey, pilot. Uçaklara, uçağa, havada uçan uçağa e,
It's good.
How do you like it? What do you think?
yakıt nakli yapan kişi.
Mm, oh, good.
Birisi. Onlardan birisiymiş.
That's all? Like, describe it a little.
Mm, it's hot.
Şey diyor yani, e, devamlı yaptığımız şeyler diyor.
Hot.
Al, emir geliyor, gidiyoruz diyor.
It's not hot. It's perfect.
Böyle
Mm, the spices are really good.
<laughs> you made it enough.
Can you tell? Okay, great.
bilmem ne yapıyor.
Mm. Am I, am I just saying it?
Okay. So I ended up get, getting water now.
Mm-hmm. Oh, bir dakika, bir dakika. Um, <laughs> sorry, sorry.
<laughs> I don't speak Turkish.
Okay, I was I, I was just saying one moment. So, um, az önce Mindy'ye...
Az önceki hanım nereye gitti?
Ha, o ben, ben peruk takmıştım ondan değil.
Allah öyle mi? Ya bir daha.
Oh, thank you.
<laughs>
Evet, şaka yaptı ya.
Abi ben bir tane daha alacağım yani.
Tabii.
Demin Mindy'ye e, döner verdik.
Şey,
Bakalım neler düşünüyor.
So, So the spices taste very Mexican to me. Um, I grew up living next to Mexico, so I'm used to eating authentic Mexican food. So the spices taste Mexican, but it also tastes very Mediterranean to me. Um, something similar to like a Greek food that I would get in America.
E böyle ha.
Mm-hmm. Yeah, so you like it?
I love it. It tastes great.
Okay. Yay! Thank you!
Yes, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Mm-hmm.
So you've never tried this before?
I've never.
Have you?
Okay, can I just pick one?
Türkiye'nin
Yeah.
Is okay?
Yeah, yeah.
şeyini de, e, şeyini puanını
And eat this, eat this whole thing?
Yeah, upside down though.
düşürdü.
Like that, yeah.
Niye düşürdü?
Are we ready?
Mm-hmm.
I didn't know.
Ha, niye düşürdü?
Very pistachio taste. It's good.
<laughs>
Mm.
Değil mi? Bizim ülke bu ülke yaptırma diye şey veren.
It's really good. I like the outer, like the crust.
Mm-hmm.
It's really, the texture's <laughs> nice.
<laughs>
Feels like I'm on the Food Network. The texture's nice, and I like the combination of flavors.
Değerini düşürdüler.
Do you, did you like the pistachio?
I did.
Okay.
Diyorum doğruları her zaman söylerim.
Good.
Good dish.
Yay!
Mm.
Now it's our... Oh, Eser.
Parayı verir şey puanı az aşağıda.
What?
Sen ne düşünüyorsun?
Ben ne düşüneyim? Zaten Türkiye'den geldik şimdi.
Parayı verirsen sen üst internet en yukarıya
<laughs>
<laughs> Ama güzeldi yani.
çıkacak yere getiriyor. Para vermezsen aşağıdasın.
Türkiye'den çok uzağız. Ee, ama aynı tatlar burada da var.
Ya işte geri her zaman geri getiriyor.
Sevindim yani.
Nasıl Türkiye, Türk baklavasıyla mesela Güllüoğlu'yla falan karşılaştırınca şey var mı, yaklaşıyor mu?
Güzel oldu. Güllüoğlu'nu
Katalog değil mi?
Ben de hatırlamıyorum, ne yalan söyleyeyim.
hatırlamıyorum ki ya.
Photo paper.
E nasıl buldun?
Definitely, definitely.
Ya böyle şey mi? Hani böyle nostaljik özlem duyduğumuz bir tat olması dışında hoşuna gitti mi?
Nostalji özlediğimiz bir tat. Ee, hoşuma gitti. Yani tatmin oldum.
Yani işte aynı onun gibi şey.
Ha, aynen.
Tamam, güzel.
Parayı verirsen senin puanın
Bakalım. Ben de.
Is it finished?
yükseldi, yukarılara çıkar.
Merhabalar, isminiz neydi?
Merhaba. Çetin Kurum.
Tamam Çetin abi, siz e, nasıl Türkiye'ye, şey Japonya'ya geldiniz?
Uzun hikaye. İlk gezmeye geldim burada.
Hı hı.
Sonra geldik şirket açtık. O gündür bugündür buradayız.
Oo. Hayırlı olsun ya. Peki şey e, döneri nasıl buldunuz?
Teşekkür ederim. Arkadaşı tavsiyesiyle bulduk burayı. Zaten bu arkadaş ilk açtığı zaman bir hafta sonra ben Japonya'ya geldim.
Öyle mi? Onun için mi geldiniz?
Onun için geldim.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra tanıştık Ömer abiyle. sekiz on seneden beri gelip gidiyoruz.
Çok çok Türk arkadaşınız var mı?
Çok var ya. Bak ben her zaman söylüyorum. Bu ülkede para kazanmak istiyorsan çok para kazanırsın. Ama işine gücüne bakacaksın.
Hı.
Diyeceksin ki ya Türkiye'de de işine gücüne baksan para kazanırsın. Türkiye'de kazandığının on mislini kazanırsın.
Hadi ya.
Rahatlıkla.
Vallahi izleyenler bunu not alsın.
İşini, gücünü düzgün şekilde takip ettiğin zaman ve dürüst olduğun zaman iş konusunda bak.
Ve dürüst olmanıza rağmen aslında belki yani Türkiye ile karşılaştırınca.
Tabii. Japon iş konusunda çok dürüsttür.
Vay.
Tabii. Bir Japon diyor ki ben seni ay sonu işten çıkaracağım de.
Aha.
Ay sonu bir ay boyunca aynı disiplinle çalışır.
Aha. Vay be.
Patron.
Evet.
Biz olsak ya deriz ki ya patron ne hadi olsa öbür ay yokum ben. Siktir et gitsin deriz. Şaka maka.
Evet, evet.
Ama Japon bunu söylemez yani.
Ha.
Aynı disiplinle çalışır.
Abi siz ne iş yapıyordunuz?
Ben Türk malları satıyorum burada.
Öyle mi?
İncik, boncuk, halı, kilim, seramik ne bulursan bende var.
Güzel. Aa, çok hoş. Peki başka ne düşünüyorsunuz? Böyle hani Japon insanları nasıl? Nasıl buldunuz? Size geldiğinizde nasıl davrandılar? Türk olduğunu söyleyince nasıl davranıyorlar?
Ya Japon insanın inancı yok.
Evet.
Budizm ülkesi zaten.
Ya biraz farklı o kısım sanki de.
Ama senin dinine saygı gösteriyorlar.
Evet.
Mesela bir restorana gittik, ben işte domuz eti yemiyorum de.
Hı hı.
O gidiyor inceliyor. Mesela senin getirdiği ürün var ya.
Hı hı.
Diyorsun ki ya bunun içinde domuz eti var mı? Arıyor internetten araştırıyor. Kendi yaptığı şeyi bile araştırıyor. Diyor ki bunun içinde domuz eti yok diyor. Bir gram bile varsa sana diyor ki bunun içinde var diyor, yeme diyor.
Oo. Vay be. Çok güzel ya.
Ondan sonra tabii senin dinine saygı duyuyorlar değil mi?
Evet.
Sıkıntı yok.
En çok neyi özlüyorsunuz Türkiye'ye dair?
Kebap.
Kebap mı? <laughs>
Bu ülkede çalışma, cebinde paran olsun seni hor görürler. Bu adam nereden kazanıyor bu parayı?
Öyle mi?
Şurada boya, boyacılık yap, simit sat, kimse seni hor görmez.
Hı hı.
Herkes sana insan gibi davranır.
Evet.
Ayrım gayrım yapmayan bir ülke. Yalnız bizden önce gelen abilerimiz sağ olsun ülkenin anasını ağlatmışlar. Bütün kültürü, Türk, Türkiye bakış biraz daha şey, böyle bir adım geri.